Hop, mantar gitti. Evet arkadaşlar, bir tane yakalamış bulunuyoruz. Sazan. İnşallah dışarıya alacağız. Hep beraber bakacağız. Baba şu kepçeyi versene baba. Hava soğuk olduğu için hayvan biraz uyuşuk. Çok direnmedi. Çok da büyük değilmiş zaten. Hemen alıyoruz kepçeye. Evet arkadaşlar. Balığımızı aldık.
Yere at hele belki şöyle.
Oh, aslan parçası. Evet arkadaşlar. İlk balığımızı aldık. İnşallah böyle devam eder. Bol şans. Daha buradayız.